Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün buraları komple temizledik, yani böyle yerleri, kümesleri, hindileri kapattık. Hindiler acayip vuruyor civcivlere. Ee, biz de şöyle bakalım yavaştan. Yerler yalnız çok güzel oldu. Yani böyle aslında her hafta temizlememiz lazım böyle yerleri. Kümeslerin içine de arkadaşlar toprak atacağım. Eşimeleri lazım. Çünkü bundan sonra fazla salmayacağım tavukları buraya. Çünkü karışıklık olmasın diye. Şimdi hindilerimizi böyle açalım arkadaşlar. Ama hindiler dışarı salmıyoruz. Hindilerin yemliğini biraz yukarı aldım. Tefon'un yemliğini yukarı aldım. Rukiye'ninki hala biraz yerde. <laughs> Küçük boylu <laughs> olduğu için. Yani hindiler çok fazla vuruyor. O yüzden hindileri buraya tekrardan kapattım. Açmıyorum. Yemi var, suyu var. İyi, bunlar böyle takılsın burada. Kalsınlar burada arkadaşlar. Survivor dedik. Başka bir isim bulacağız ona. Onu da yapacağız arkadaşlar. Çok fazla oy gelmiş yapın diye. Güzel bir şöyle bir sistemi yapalım. Ondan sonra ilk videomuzu çekelim bakalım ne zaman artık, yani belki bu hafta olur, belki önümüzdeki hafta olur. Güzel bir video sizlere hazırlayacağım arkadaşlar. Baflarımız da burada. Lan, lan bunlar var ya, ne kadar tatlı hayvanlar ya. Gel gel. Şimdi gördüğünüz gibi maşallah paçaya bak, şimdi şunun tüyüne bak. Etek sanki, sanki etek giymiş arkadaşlar. Şal var mal var gibi maşallah. Çok da güzeller. Şöyle hadi bakalım. Bir tane yalnız Ayfer'in siyah civcivi ölmüş arkadaşlar bugün. Onun nedenini bilmiyoruz. Şşt, çocuklar bir kaçın oradan ya. Hadi ya, bir kapıyı açacağım. Hadi bak, jilet, jiletin yanına gideceğiz şöyle. Evet arkadaşlar, jiletin yerini de temizledik. Burasını da güzelce temizledik. E, jilet ailesi de burada takılıyor. Permatik Necla, Ustura Fatma hepsi burada arkadaşlar. Takılıyorlar böyle. Güzelce gel buraya jilet. Jilet Kamil gel abi buraya. Maşallah ya, şunun duruşu da gerçekten çok güzel arkadaşlar. Yani jiletimizin duruşu olsun. Keza şöyle tavuğumuzun güzelliğine bakar mısın ya? Çok da güzel, uzun boylu. Şöyle dur bakın, burnunu silelim biraz. Ha. Ha, aferin, burnunu da sildik. Güzelce yerde eşiniyorlar, geziyorlar. Sanırsam tavuk biraz daha büyük geliyor bana. Hani jiletten daha büyük, cüsseli gibi geliyor ama bakacağız inşallah. Biraz daha büyüsün. Denizli tavuğumuz da bugün yumurtlamış tekrardan, bizi şaşırtmıyor. Civcivlerini bırakmış arkadaşlar. Yani o da güzel bir haber oldu bizim için. Bakalım denizli tavuğunu da belki oraya götürürüz. Belki Haydar'ın oğlu da orada var. Onunla alıp böyle bir artı bir şeklinde kullanabiliriz. Belki ondan da üretebiliriz. Makineyi yapacağım arkadaşlar. Şase yapmış. O yüzden onun küçük bir ampul gibi bir şey var. Onu aldım. Alacağım. Ondan sonra yapacağım makinemizi. Tekrardan makineden civciv çıkartmaya başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir tepoyu alayım, bir seveyim ya. Gel oğlum. Gel babacığım. Gel. Oğlum bu kocaman ya. Bu var ya. Gerçekten kocaman bir hayvandır. <laughs> Ulan hayvan niye bir hayvan? Şakir'in durumu iyi arkadaşlar. Sağ olun, çok teşekkür ederim güzel yorumlardan ötürü. Bak bana tokat atacak şimdi ha. Sakın oğlum, sakın tokat atma. Tamam, şunun güzelliğine bakar mısın ya? Maşallah ibiğine bak, dur gaganı biraz, senin de gaganı silelim. Arada böyle bunların gagalarını silmek lazım. Değil mi? Sonra oğlum bak, Ayfer Nazlı sana bakmaz ha. Biraz kendine bak oğlum ya. Bu tüylerini biraz tara. Şey yap yani, arada bir jöle sür.
Heh, atla işgal.
Bir iki tane vurdu sana.
Bir iki tane vurdu bana ama neyse. Şerefsizlik yapıyor arada böyle, yapacak bir şey yok yani arkadaşlar. Kümesimiz böyle arkadaşlar güzel temizledik. Çok da hoşuma gitti. Dışarısında komple temizleyeceğiz. Güzel bir parkur hazırlayacağız arkadaşlar. Ee, çocuklar böyle eğlenecekler. Onlara ödül de olacak. Yani bakacağız, öyle güzel bir şeyler planlarımız var. Şimdi birazdan öbür kümesimize geçeceğiz. Bakalım orada olaylar ne oluyor? Tavuklar ne yapıyor? Civcivlerimiz ne alemde? Etlikler var biliyorsunuz. Onlar da büyüyor yavaşça. Bakalım ya. Onların üç ay sonra belki burada tenekede tavuk yapabiliriz yani arkadaşlar, bilmiyorum. Şimdi oraya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kümesimize geldik. Şimdi civcivlerimize şöyle bir bakalım. Maşallah gördüğünüz gibi arkadaşlar civcivlerimiz de yavaştan büyümeye devam ediyorlar. Şuna baksana, şunun güzelliğine bak ya. Kaç tanesi öyle yarım paça atmış ama olsun şöyle e, bunda güzel bir paça var. Şu Dark Brahma'mızda iyi, onda da var. Maşallah var arkadaşlar. Bunlar da büyümeye devam ediyor. Et piliçlerimiz burada. Şu pofuduk ya, şuna baksana ya, gel atla. Hoppala maşallah. Var on tane aldım arkadaşlar. Fiyatını çok merak etmişsiniz. beş liradan aldım. Yemcilerde sipariş verip alabiliyorsunuz arkadaşlar yani. Şöyle çim bıldırcınlarımız da burada. Şöyle dışarıda güvercinlerin oraya gidelim arkadaşlar. Maalesef arkadaşlar güvercinin yumurtaları boş. Onları göstereyim sizlere. İlk önce şuraya bir çekelim bakalım. Bıldırcınlarımız da arkadaşlar burada devam ediyorlar. Büyüyorlar. Devam yani. Bakalım inşallah bir bayağı bir erkek var gibi gözüküyor bana ama bakacağız yani ne kadar erkek ne kadar dişi çıkacak onu bilmiyoruz arkadaşlar. İyi, gene böyle takılsınlar bunlar. Şimdi güvercinlerde iki tane yumurta boş. Zaten iki tane yumurtası vardı ama ben bekledim çıkması lazım diye ama yok yani çıkmadı. Dün akşam bir kontrol ettim. Maalesef boştu arkadaşlar. Bu yavrumuz da yeme geldi. Şöyle üstte gördüğünüz gibi yumurtalar vardı ama onları attım. Boştu yumurtalar. Sıkıntı yok, fark etmez. Şöyle güzelce bunlar da büyüyor. Lan ne haber anne? Bu seferki sabunun arkasında kuyruklarında beyazlık yok. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, beyazlık yok. Yani şunda var. Şöyle bu da dişi. Şunun kuyruğunda beyazlık var. Bunda yok. Bu güzel çıktı yani. Bu da amcası. İşte bakalım daha inşallah güzel bir üretime devam edeceğiz burada da. Sen ne yapıyorsun burada he gariban? He ne yapıyorsun sen burada? Tek başına oturmuşsun. Güzel bir tavuğumuz maşallah var. Kapkara olmuş. İyi güzel güzel. Bütün feriklerimiz burada. Civcivlerimiz burada. Bu taraf çok fazla civciv var arkadaşlar. O yüzden e, yumurtlayan tavuk da kalmadı yani burada. Ama bunlar da büyüsün arkadaşlar. Burada da güzel yumurta toplama videoları çekeceğiz sizlerle beraber. Şöyle havuzumuz gene batık olmuş. Yapacak bir şey yok. Kiraz ağacı da arkadaşlar artık e, gitti, kurudu. Koyunlar sağ olsun. Bayağı bir bunu sallattırdılar. Bir şey yaptılar. Böyle böyle yaptılar. Koyunlar da kiraz ağacını mahvetti yani, olmadı, tutmadı. Şöyle gurkumuza bakalım. Gurk ne yapıyor? Az kaldı arkadaşlar. Bütün yumurtalar dolu. Rukiye'nin bütün yumurtaları dolu. Vallahi ben buna çok sevindim. Sevindirdi bizi bu bu kerata. Ya ne haber lan? Hani hani altındakiler? Eh iyi güzel güzel. Maşallah bak hala da vuruyor bana ya. Hala da vuruyor. Bak görüyor musun? Bak elimi uzatıyorum arkadaşlar.
Hani o Allah seni kahretmesin kız. Kız çabuk yumurtanı çıkar. Bütün yumurtalar dolu inşallah bakalım. yedi tane Rukiye'nin yumurtası var. Onlar da dolu çıkarsa, yani inşallah sağ salim çıkarsa çok güzel olacak. Rukiye'den üreteceğiz arkadaşlar. Şöyle ben bakalım şurada yumurta var mı? Şuraya bakıyorum. Burada maalesef yumurta yok. Şöyle ben bakacağım şuraya. Birazdan kapı boyamaya gideceğiz. Bakalım şöyle. Ondan acele acele çekiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın, siz de videosuz kalmayın diye. Bak bak. Ne haber lan? Ne haber? Yumurtladın mı? He? Maşallah iyi güzel. Bunları dün dün koymuştum. Bugün üç tane yumurtamız var. Ha iyi. Güzel ya. üç tane de iyi. İdare eder yani. Yapacak bir şey yok yani arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi burayı yıkacağım arkadaşlar. Ee, bunu da yıkacağım. Şöyle güzelce şöyle tek tek tip bir tane kümes yapacağım buraya kadar. Burada sadece yumurtlayan tavuk olacak. Yani güzel bir kümes yapmayı düşünüyorum. Bu tarafı da arkadaşlar tek tip yapacağım. Yani bayağı bir uzatacağım yani. Şöyle keseceğim bu tarafı da. Sadece burada hindileri de buraya getireceğim. O çünkü aşağıda hindiler olmuyor. Burada biraz yeşillik yemesi lazım hindinin. Burası gayet güzel arkadaşlar ama yani yapacak bir şey yok, olsun. Biz yine tekrardan her tarafı sapasağlam yaptıktan sonra yine buraya da e, sadece yumurta tavuğu ve horozları arkadaşlar böyle bu kümeslerde büyüteceğiz. Ondan sonra satış yapacağız ya, bakalım. Yumurta toplama videolarını da sizlerle beraber tekrardan devam edeceğiz arkadaşlar. Tavuklarımız kalmadı. Şöyle güzelce gidelim bakalım. Bak bak feriklerin hepsi orada, görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle gidelim, ördeklere de bakalım. Sonra videomuzun sonuna gelelim. Hazır size şöyle Luffy'yi de göstereyim arkadaşlar. Luffy'yi sevenler bir like attı bile, abone oldular. Değil mi Luffy? Gel bakayım <laughs> şunun güzelliğine bak ya. Ya nasıl yatmış yani. Tamam otur otur. Hiç kalkma, hiç kalkma abi. Sen hiç kalkma. Orada otur be. Otur be kızım be. Otur be kızım be. Maşallah kocaman oldu ya arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi arada ben bunu hep ıslak mama alıyorum. Güzelce yediriyoruz. Güzelce mangal yapıyoruz. Ondan sonra kemiklerini bu kuşa veriyoruz. Bu kuş var ya, bu kuş çok tatlı ya. Bu kuş şöyle yanaklarını sıkıyor mu senin? He? Yanaklarını sıkıyor mu senin? Gel bakayım ya, elimi ısıracak, elimi ısıracak ya. Üçkağıtçı seni. Hadi sen takıl orada. Koyunlar da arkadaşlar yatıyor orada. Sıkıntı yok. Devam. Ördeklerimizi böyle gördüğünüz gibi maşallah subhanallah. Çok da güzel. Ne oldu? Ne istiyorsunuz? He? Ne istiyorsunuz lan? Testere dişli seni. Şunun güzelliğine bakar mısın ya maşallah arkadaşlar. Bunların hatırına bir like'ınızı alırım. <laughs> Değil mi ördekler? Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Yanında çıkan videoya tıklayıp öbür videolarıma gidebilirsiniz. Hala kanalıma abone değilseniz abone olup like atarsanız çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar.